Risaletün Nur'un mümtaz bir hasiyeti, imanın en son ve en külli istinat noktası kavi ve kat'i beyan edildiğinden bu hasiyet Ayetül Kübra Risalesinde fevkalade parlak görünüyor. Risaletün Nur'un mümtaz bir hasiyeti, imanın en son ve en külli istinat noktası kavi ve kat'i beyan edildiğinden bu hasiyet Ayetül Kübra Risalesinde fevkalade parlak görünüyor.
Yani şey, <clears throat> Cenab-ı Hakk'ın zatına, zatı üzerinde mücadele başladı yani Türkiye'de. Allah vardır yoktur mücadelesi verildi Türkiye'de. Artık e, Risalet-i Muhammediye zaten saf dışı edildi Türkiye'de. Sadece aklın gereği olan tevhid, Allah'ı bilmek, bunun üzerinde münakaşa oldu. Ve bu münakaşada da, da Ayet-ül Kübra Risalesi fevkalade parlak görünüyor. Kainattan Halık'ını soran bir seyyahın müşahadetidir. Öyle değil mi ya?
Evet.
Kainattan Halık'ını soran bir seyyahın müşahadeti, müşahadetidir. Yani e, Halık'ı müşahede ediyor. İbrahim Aleyhisselam var. Sadece Rabbisini arıyor. Rabbisini arıyor. En son nokta o. Oraya dayandırdı. Yani diğer bütün örfü, adeti, ananeyi, medreseyi, yazıyı, ne varsa hepsini saf dışı bıraktı. Okumayı, yazmayı. Sadece Allah'a iman. Buraya dayandırdı. Son, son kale bura kaldı yani. Bu son kalede de Ayet-i Kübra Risalesi fevkalade parlak. Bu Kastamonu'da yazıldı. Kastamonu'daki ya şeyler, Kastamonu'da yazılanlar hemen hemen tamamı sır mahiyetindedir. Onun için Sultan Feyzi Hazretlerine sır katibi denildi. Üstad öyle dedi, sır katibi. Kastamonu'da yazılan bir şey mesela bu nevi yazılan hepsi Kastamonu'da yazılmıştır. Mehdiyetle alakalı şeyler. Beşinci şu an elden geçirilmesi mesela Kastamonu'dadır. Bu gibi parçalar hep Ayet-i Kübra başlı başına bir iştir. O da Kastamonu'da yazılmıştır.
Ben, ben bazen yorum yaptığım zaman keser gibi oluyor. Hep kendimize yontuyoruz ama e, buradan benim anladığım müsaadenizle Risale-i Nur'un e, ikinci ve üçüncü hizmet devresine bakan bir kelimesi ise ve Hazreti Üstad da burada e, büyüklerimizin ona işaretinden bahsediyorsa ve e, e, Risale-i Nur, e, buradaki İmam Ali Efendimiz diyor ya efendim, e, ona özellikle işaret etmesi, e, Risale-i Nur e, Kemalizme karşı çıktı ve büyük bir hizmet yaptı altmış sene.
Neye bahsediyorsun? Hı. Evet.
Fakat altmış sene sonra Hazreti Üstad'ın vefatından sonra özellikle sizden aldığımız dersi tekrar ediyorum efendim. E, Masonların eline geçen Risale-i Nur da artık e, son istinat, istinat noktası olmaktan çıkarıldı. Yani e, yirmi sekiz Şubat'ta, yirmi sekiz Şubat'ta e, Aczmendi hariç herkes Kemalizmle, küfürle artık e, kendisi e, aynı duruma geldi.
Diyemeyiz.
Yani onların dediği şekilde düşünmeye başladı. Fakat yirmi sekiz Şubat'ta Aczmendi'nin çıkışıyla kuluçkadaki yumurtalarını koymuş böyle civciv çıkartacak bütün cemaatlerin bütün planları bozuldu. Aczmendi'nin e, yumruğuyla. Burası e, son istinat noktası dediği hem bin dokuz yüz yirmi altıya bak- baktığı gibi bin dokuz yüz seksen altıya da direkt bakıyor gibi geliyor efendim. Son istinat noktası. Eğer Aczmendi o gün çıkmış olmasaydı e, bütün zaten e, Risale-i Nur dairesi bile ele geçmişken
Risale-i Nur dairesi zaten tamamen FETÖ'nün elindeydi.
evet.
Yani bugün mesela e, Allah selamet versin, basına da Allah rahmet etsin. Sungur abi, işte e, şey e, Abdullah Yeğin abi, işte Hüsnü Bayram Efendi falan, bunların hepsi e, bidayette bu adama çok büyük destek verdiler. Aslında hepimiz verdik. Ama bizim kalbimiz yatmadı bu işe ve uzak durduk. Yani e, bu adam çalışıyorlar, Allah diyorlar, karışmayalım babında uzak durduk yani. Asla ısınmadık. Bu bütün Risale-i Nur şey Aczmendi boyunca böyle gelmiştir. İfadelerimiz de vardır. Bunda sıkıntı yok. Fakat öbür kardeşler bunlarla hemdem oldular. Sebebi de şu. Felsefe gözlüğüyle baktıkları için oraya çok kitap sattılar bunlar. Yani müthiş bir e, alım gücü vardı adamın. E, bu e, şeyini hangi tarafa tevcih etse orayı ihya ediyordu. Kitap alma işinde. Bunlar da Sözler Neşriyat, Yeni Asya Neşriyat, e, Ten, Envar Neşriyat birbirleriyle rekabet halindeydi.
O da bu çok iyi kullanıyordu ve hepsi bu adamın avucundaydı yani. Yani Aczmendi hariç Risale-i Nur camiasının tamamı bu adamın avucundaydı. Ama şimdi on yedi yirmi beş Aralık'ta devlet e, meseleyi çözüp karşısına tavır koyunca bizimkiler de insaflı davrandı doğrusu. Yani sadece meziyetleri insaflı davranmak oldu. Yanlışı görüp döndüler. Mesela bin dokuz yüz altmış yedide yanlışı görüp dönmediler. O günkü seçimlerde, o günkü seçimlerde Adalet Partisi'nin karşısında e, Milliyetçi Hareket Partisi vardı. Adalet Partisi e, Ragıp Gümüşpala işin başındaydı. Aklımda yanlış kalmadıysa. Üçüncü Ordu Komutanı altmış ihtilalinde teslim olmadı. Bunlar e, ikna ettiler, emekliye ayrıldı. Yani teslim olmadı. altmış ihtilalinde ben size teslim olmuyorum, yanlış yapıyorsunuz dedi. Erzurum Ordusu, üçüncü Ordu. Bunun başında Ragıp Gümüşpala, Gümüşpala vardı. Orgeneral. Bu adam emekli oldu. Menderes'ten sonra bu Adalet, Adalet Partisi'ni kurdu. Ve amblemi de Kırat. Adalet Partisi'ni kurdu. Adalet Partisi'nin karşısında Milliyetçi Hareket Partisi vardı. Türkeş başındaydı. O günün durumu, o günün maslahatı mutlaka Adalet Parti'yi tutmayı icap ettiriyordu. Fakat öbürlerinden de arayı bozmaya gelmezdi. Çünkü onlar da orduda epeyce güçlü milliyetçiler yani. Milliyetçi. Yani Müslümanların varidatı olan yer. Müslümanlara oradan mal şey varidat geliyor yani milliyetçiler neticede İslami bir potansiyele giriyorlar. O zaman bütün e, Tahiri Mutlu'nun haberi yoktu. Onun ismini de kullandılar. Bütün İstanbul ekibi imzasıyla Türkeş'in aleyhinde bir broşür neşrettiler. Ve bu broşür halen tesiri devam eden bir broşür. Halen devam ediyor tesiri. Öyle bir darbe vurdu ki milliyetçilerle Müslümanların arasına tamiri mümkün değil. Ben o sıra Sultan Feyzi Hazretlerine gitmiştim. Aynen şu tabiri kullandı. elli senede düzelmeyecek bir darbe vurdular dedi. elli senede İslam'a öyle bir darbe vurdular, elli senede bu darbe düzelmez dedi.
Bize ne lazım yani Türkeş'in içki içtiği, bilmem ne yaptı, bilmem ne yaptı. Türkeş'in tabanının tamamı Müslüman. Tamamı Müslüman. İstisnası yok ve mücahit Müslüman. Yani elinde silah olan Müslümanlar. Hareketli bir Müslüman ve hepsi genç. Bir parti için tuttular, öyle bir yanlışa düştüler. O gün insaflı davranmadılar. Tabii ben o zaman Ankara'daydım, medresedeydim. Kendi paramla Tercüman gazetesine bir ilan verdim ben. Bu neşredilen broşür neşredilenin fikrinden ibarettir. Risale-i Nur camiasının, Risale-i Nur camiasına bağlamaz. Kendi ismimle Safranbolu Yaşar abiyle beraber kendi paramızla Tercüman gazetesine ilan verdik biz. Bunların yaptığı, bunların yaptığının Risale-i Nur dairesinin tamamıyla alakası yoktur, kendi fikirlerdir diye. Tabii kim dinleyecek onu? Ama biz üzerimize düşeni yaptık o zaman. Şimdi bu, bugün yaptıkları şey insaflı davrandılar, o hataya düşmediler. Yoksa hepsi tamamıyla bu adamın avucuna girmişti yani tamamıyla. Hiç istisnası yoktu. Aczmendi müstesna. Yani senin bu tespitin aslında doğru bir tespit. yirmi sekiz Şubat hakkındaki tespitin aynen öyledir yani. Aynen öyledir.
Efendim bugünkü soh- bugün bir sohbetinizi dinledim. Diyorsunuz ki Konya Ovası kadar bir ateş olsa kontrol altına alındıysa onu e, kaleye almazlar.
Hiç kale almazlar.
Ama bir kıvılcımı kontrolsüz bir
Tabii. Kontrol altına almadı mı devlet ondan uykusu kaçar.
Azime
Bu, bu siyasetin ve hakimiyetin e, gereği olan bir şeydir. Kontrol dışına çıktı mı bir şey, isterse iki kişi olsun. Devlet ondan çekinir, korkar o işte. Ama kontrol altındaysa bu Konya'sı, Konya kadar ovası, Konya Ovası kadar ateş olsun. Yani mühim değil ki. Etrafına asker dizer onu. Hiçbir şey olmaz. Onun tedbirini alabilir. Ama kontrol dışı tedbirini alamadığı iki tane adam olsa ondan devlet rahatsız olur. Devlet siyasetini ona göre ayarlar. Bu bir şeydir yani, bu bir realitedir. İçtimai bir realitedir bu. Evet.
Efendim burada en son e, Risaletün Nur kelimesini kullanması, ikinci ve üç-, üçüncü hizmet devresine bakan Risaletün Nur kelimesini kullanması ve son istinat noktası demesi, yirmi altıdan sonra seksen altı, e, tekrar bir milat ve, e, burası tamamen Aczmendi'ye bakıyor efendim. Şahsi kanaatim.
O nazarla hiç dinlemedim. Yalnız o sonradan gelen söz sizin bu sözünüzü destekliyor. Sen devam et biraz. O biraz sonra gelecek bir e, şey var. E, bir zat çıkar.
Hızır gibi bir zat çıkar.
Hızır gibi bir zat çıkar. Bağırır.
Meyus olma.
Meyus olma. Senin öyle istinat noktaların var, öyle e, ihtiyat kuvvetlerin var ki bütün kainat karşısına çıksa dağıtamaz. Bu tabir yirmi altıda da uygun gel, yirmi altıya da uygun geliyor, doksan altıya da uygun geliyor. yirmi altıya da uygun geliyor, doksan altıya da uygun geliyor, seksen altıya da uygun geliyor. Üçüne de uygun geliyor yani. Evet.